Merhaba, bugünkü konuşacağımız konu gebelikteki diyabetin fetal kalp üzerine, yani bebeğin kalbi üzerine etkisi. Hem aşikar diyabet, yani gebelikten önce var olan diyabetin gebelikle beraber komplike olması, hem de gebelikte ortaya çıkan gestasyonel diyabet dediğimiz gebelik şekeri, ikisi de fetal kalp üzerine, yani bebeğin kalbi üzerine bir anlamda etkileri olan bir durum. Kontrolsüz bir şeker durumunda, yani annenin kan plazma düzeylerinde, kan glukoz düzeylerinin çok yüksek olması durumunda fetusun yapısal bir anomalisi olmasa bile kas tabakasındaki yarattığı hipertrofiden dolayı kalp üzerine ciddi anlamda etkileri olabilmektedir. Bu etkiler hem rahim içindeyken gözükebilir hem de doğduktan sonra ileriki yaşlarda adolesan dönemine kadar etkileri gözükebilir. Bu nedenle eğer bir diyabet hastalığı varsa, bir şeker hastalığı varsa biz gebelik süresince kan şekeri kontrolünü yapmak isteriz. Böyle bir durumunuz varsa mutlaka bir riskli gebelik uzmanına görünmenizi tavsiye ederim. Sağlıklı günler dilerim.